14 Mart Tıp Bayramı ve Sağlık Haftası sebebiyle Tabipler Odası ve Bisikletle Çanakkale grubunun birlikte hazırlamış olduğu İnsancıl Sağlık için Şehir İçi Bisiklet Turu'na hoş geldiniz. Bugün neden buradasınız? Öğrenebilir miyiz?
Tıp Bayramı etkinliklerinin ilk günü olarak bisiklet turumuza katılmak için buradayım.
Bisiklet severim. Böyle organizasyonlar buldukça kaçırmamaya çalışıyorum.
Bisikletçilerle birlikte güzel bir an yaşanıyor burada.
Biz bisikletin Çanakkale açısından çok uygun bir ulaşım aracı olduğunu düşünüyoruz ve bunun daha etkin kullanılması için elimizden geldiğince faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bu da onlardan birisi.
Gerek kişisel kullanıcılar gerekse bisiklet gruplarının katılımıyla bu veya buna benzer organizasyonların Çanakkale'de olması çok çok keyifli, çok güzel, çok anlamlı bir şey.
Çanakkale bisiklet için ideal bir yer ve daha da düzelecek inanıyorum.
Görüyorum bisikleti aktif olarak kullanıyorsunuz sanırım.
Ben gündelik yaşantımda zaten düzenli olarak kullanıyorum. Şehir içinde, şehir dışında ama özellikle şehir içinde gündelik gidiş gelişlerimde bisikleti kullanıyorum.
Çok işime yarıyor.
Evet.
Yük taşıyorum, kendimi taşıyorum, geziyorum, spor yapıyorum.
Şehirler arasında motosiklet, şehir içinde tamamen bütün ulaşım ve ihtiyaçlar için sürekli bisikletle beraberim.
Peki işe gidip gelirken bisikleti kullanıyor musunuz?
Yani uygun havalarda kullanmaya çalışıyorum.
Mayıs ayından başlayarak açıkçası kullanıyorum. Yani rektörlüğe haftanın 3 günü gitmeye çalışıyorum. Yani iş hayatıma yansıtmaya çalıştım.
Sizi bisiklet kullanmaya teşvik eden ne oldu?
Doğa sevgisi diyeyim ben size. Yani doğayı çok seviyorum.
Katıldığım bir tur teşvik etti beni. Daha önceden şehitlik turu vardı. Ondan sonra bisikleti iyice merak saldım yani.
Çocukluğumuzdan beri bir hevesti zaten. Uzun zamandır ertelediğimiz bir hevesti. Birkaç arkadaş vesile oldu ama hep gönlümüzde yatan bir şeydi. Güzel bir şey. Herkese tavsiye ederiz.
Evet.
Sağlıklı yaşam için, spor için mutlaka herkesin yapması gereken bir aktivite yani.
Mutlu oluyor insan açıkçası. Hani yüzünde güzel bir gülümseme oluyor. Bilmiyorum bütün bisikletçilerde öyle oluyor mu? Yani bisiklet sürdüğünde bir yüzünde bir gülümseme oluyor. Bence o yani yüzde gülümseme.
O çocukluğumdan beri alıştığım bir şey bir. İkincisi de ulaşımda çok kolay, rahat bir araç. Bir de park sorunu yok. Şehir içerisinde kullanımı çok kolay, çok iyi. Araba kullanmaktan çok daha yeğlediğim bir şey. <laughs>
Peki şehir içinde bisiklet kullanırken yaşadığınız sıkıntılar oluyor mu?
Tabii ki bisiklet yolumuz olsa Çok mutlu olurum. Maalesef yok. Kaldırımları, yol kenarlarını bazen trafiği zorlayarak kullanmak zorunda kalıyoruz.
Trafikte tabii ki yani şoförler dikkatli davranmıyorlar.
Erkek şoförlerin tacizleriyle çok karşılaştım.
Yani genelde araçların sıkıştırması, yani bizi hiçten saymaları gibi böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Yani şey yapıyoruz. Yani biz ne kadar tedbirimizi alsak da onlar çok dikkat etmiyor. Hatta küfür bile ediyorlar arkamızdan, şey yapıyorlar.
Bisiklet sahibi olan bir insan bunlara daha fazla dikkat ediyor. Ben de bisiklete binmeye başladıktan sonra daha dikkatli olmaya başladım. Ama bilinçlenmek lazım bu konuda yani.
Ne araç için, ne yaya için, ne de bisiklet için maalesef uygun yollar yok. Yani biz de bundan bütün bisikletçi arkadaşlarımızda olduğu gibi ciddi anlamda sıkıntı çekiyoruz hepimiz.
Keşke her tarafta bisiklet yolu olsa, kendimize ait bir alan olsa, biz orada rahat rahat gezip dolaşsak.
Bisiklet yolu olması lazım. Hani güzel ve efektif bir bisiklet yolu.
Şehir içerisinde bisikleti daha kullanılır kılmak için çalışmalarımız devam edecek. Birazdan etkinliğimiz başlayacak. Şehir içerisinde bu bir yarış değil, bu bir performans turu değil. Birlikte pedal çevirmek ve şehri birlikte bisikletle gezmek için gerçekleştirilmiş bir organizasyon. Hep birlikte bisikletlerle turumuza başlayalım.
Bugün koşuya katılanların içinde tabip odası üyesi olup da en yaşlı bendim. Keşke her hafta yapılsa da her hafta katılsak.